Bismillahirrahmanirrahim. Bugün iki Mart e, Musalla e, Spor Salonu'nun e, kulübünün salonunda beşinci kermezimizi hazırlamaktayız. Türkmen Kadınlar Projesi bundan önceden başladığımız gibi hala devam ediyoruz. E, sermayemizi e, Türkmen kadınlardan, hayırseven kadınlardan topluyoruz. Bunlardan malzeme alıp kadınlara paylarıq işletmek için. Bizim əməyimiz kadınları alıştırağın, herkes el əməyindən işləsin, evini idarə etsin, çocuklarını beslesin. E, bu işlerde de tabii biz e, aldığımız paralardan da bunlara makine aldık, malzemeleri aldık, kumaşlar aldık, her şeyi aldık. Yani ihtiyacı olan malzemeleri tümünü biz hazırlarıq özləri için. E, herkes de evinden işler. Kermezden önce toplarıq özlerini. Herkes ne yapıptı, nece işler biçirip onun üzerine kermez gününü ayarlarıq. O gün hakkına satışlar olur. Tabii biz bu satışlarda her kadının ne sattıysa sermayesi, karı kendisi içinden. Bu bir özel bir yardım kimin sayılır. Çünkü biz istemiyoruz kadınlarımız öğrensinler. Bundan da önce de bir hazır para falan gelir sözlerine. O yoldan istemiyoruz kalsınlar. Biz istiyoruz kadınlarımız işlesinler. Bilirsiniz, kadın toplumun yarısıdır. Biz o toplumun yarısını çalıştırmasak, yani sanki o toplumun yarısını öldürdük. Ve biz o, o ta, toplumun yarısı diril kalmak için kadınlarımızı, evde olanlarımızı tümünü çalıştırırız bu güzel işlerde. Tabii bunlar e, sadece kermez değil, e, özel siparişler de alırlar. Şimdi geçen kereden herkes bunlara sipariş verdi. E, birkaç tanemizin indi özel bir e, mamilleri var, müşterileri var. Direkt e, yaparlar özleri için. Ve inşallah biz bu yolda devam ederiz bu kadınlara e, topluma hizmet etmek için.